Dualarımla barışa katkısı olsun, dileklerimle hayırlı olsun diyorum.
Burası Van. Türkiye hükümet eliyle olmayan Ermeni için dört milyon Y T L harcayarak kilise açtı. Ve burası da İstanbul. Resmi Kur'an kursu mahkeme kararına ve vatandaş tepkisine rağmen yerle bir edildi. Şok gelişme İstanbul Kasımpaşa'da yaşandı. Piyalepaşa Camii bahçesindeki üç katlı büyük Piyale Kur'an kursu belediye ekiplerince yıkıldı. Vatandaşlar yıkıma engel olmak için büyük çaba harcadı. Zaman zaman tansiyon yükseldi. Olaylar sırasında iş makinesinin paletleri altında kalan bir polis memurunun ayağı ezildi. Arbede devam ederken Kur'an kursu yetkilileri mahkemece yürütmeyi durdurma kararı çıkarttı.
Bu şekilde gösterelim.
Kameraman arkadaşımızdan da rica ederim. Yürütmeyi durdurma kararı şu an elimizde. İmzalı mühür.
Bakın burada bu karar hem Beyoğlu Belediye Başkanı'na hem Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne yapılan işlemlerin acil işlem olduğu, açık hukuka aykırılık ve telafisi güç ve imkan zararlarının doğmaması için yürütmeyi durdurma kararı mahkeme tarafından bize verildi.
Bunun üzerine ekipler geri çekildi, olay tam bitti derken ortalık yeniden karıştı. Belediye yıkım ekibi açık mahkeme kararına rağmen Kur'an kursunu yıkacaklarını söyledi. Önce bina boşaltıldı. Kur'an-ı Kerimler çuvallara doldurularak dışarı çıkarıldı ve bir kenara bırakıldı. Ve Kur'an kursu vatandaşların gözyaşları arasında yerle bir edildi.
Yazıklar olsun ya! Allah belanı versin!
Peki Kur'an kursu mahkemenin yıkılamaz kararına rağmen neden yıkıldı? Kurs yetkilileri yıkım emrinin bizzat Başbakan Erdoğan tarafından verildiğini ifade etti.
Bizim bu problemlerin halli için gittiğimiz tüm idari birimler adres olarak Ankara'yı göstermektedir. Bunda hiçbir şüphe yoktur. Çok açıkça beyan etmektedirler. Doğrusu bize yardımcı olmak isteyen idari birimler de talimatın direkt Ankara'dan ve Başbakan'dan gelmesi hasebiyle ellerinin kollarının bağlı olduğunu ve yardım edemeyeceklerini beyan etmektedirler.
Siyasi iktidar Kiliseleri ihya ederken devletin bütçesinden, özel kaynaklarından çok büyük paralarla kiliseler eski haline, orijinal haline uygun şekilde e, projelendirilip yapılandırılırken Kur'an kurslarının e, yıkılması, yıkılmak istenmesi e, son derece şayanı hayrettir.
Hükümetin şunu kendine çok iyi sorması lazım. Bu dava Hazreti Allah'ın davasıdır arkadaşlar. Resulullah'ın davasıdır. Siz Allah ve Resulü'nden yana mısınız? Yoksa bu müesseseyi yok etmekten yana mısınız? Bunu anlamak istiyoruz biz.
Başbakanın talimatıyla buranın yıkıldığı ve bizim de aldığımız duyurular maalesef birinci derecede kendisinin e, buranın yıkılmasıyla ilgilendiğini, hatta hasta yatağında telefon edilerek hala orayı yıkmadınız mı diye e, ilgililere, yetkililere maalesef e, arayıp onlara gerekli talimatı verdiğini. Ha, burada e, Kur'an eğitimi aldığını duyuyoruz ama demek ki eğitimi herhalde başka bir maksat için almıştır.
Muazzam bir hukuksuzluğa bugün imza atılmıştır. Ee, bunun da sorumlusunun Başbakan olduğu artık iyice aşikaren ortaya çıkmıştır.
Vatandaşlar da Başbakan Erdoğan'a tepki gösterdi.
Ne yazıyor burada? T C ne demek? Türkiye Cumhuriyeti demek. Nereden aldım ben bunu? Bu Kur'an kursundan aldım. Recep Tayyip'in yıktığı Kur'an kursundan aldım. on iki sene evvel ve iftiharla saklıyorum.
Acı bir durum. Müslümanı insanların duygusuna hitap eden dönülen bir iktidarda e, torbalarla Kur'an-ı Kerim gidiyor. Ve o Kur'an-ı Kerimleri gördüğünüz yerlerde ancak kurtarabildik.
Kur'an kursu ne yaptı? Başbakanımıza ne yaptı? Seneler önce başbakanın babası burayı yıkmaya kalktığı vakit nöbet tuttu, yıkılmasın diye oğlu yıktı. Oğlu yıkıyor. Şu tezata bakın yani, şu tezata bakın.
Yani İslamiyet'i bundan daha büyük bir darbe vurulamaz. Bir başbakan Müslüman olarak geçiniyor ama böyle bir darbenin daha bundan başka bir şeyin e, söylenmesi mümkün olamaz.
Ve bu gergin günün ardından kalan görüntü.